El olup gittin. Sebepsiz ayrılıktan nefret ederim. Sultan idin gözümde, el olup gittin. Sevmiyorsan demiştim, söyle giderim. Duruyordum sözümde, el olup gittin. Bir görüşte aniden güya vuruldun. Kalbime köşk yaptırdım, gelip kuruldun. Rahatlık tepti sanki, çabuk yoruldun. İz kalmadı yüzümde, el olup gittin. Sevdiğim sensin dedin, görüp bayıldın. Her gün aşkımsın deyip koşup sarıldın. Gülden acı söz yoktu, neden darıldın? Mertlik vardı özümde, el olup gittin. Böyle ayrılık olmaz, gerçeği söyle. Seviyorum diyorsun, olmuyor böyle. Yalancı aşık gibi bakınca öyle, alev söner közümde, el olup gittin. Alev söner közümde, el olup gittin, el olup gittin. Şiir ve yorum Selami Tıraşlar.
Her şey yalan olup gitti bir günde. Pembe hayallerim soldu elimde. Kendi gitti, resmi kaldı benimle. Halimi perişan etti birisi.